Gel bu tarafa.
İzmir İl Jandarma Komutanlığı ekipleri Manisa'da ikamet eden C Ö isimli şahsın elinde bulunan tarihi eserleri satmak için İzmir'e geleceği ihbarı üzerine harekete geçti. İzmir İl Jandarma Komutanlığı Kom Şube Müdürlüğü, Kemalpaşa İlçe Jandarma Komutanlığı, JASAT Timi ve Armutlu Jandarma Karakol Komutanlığı ekipleri yetmiş beşinci Yıl Cumhuriyet Mahallesi'nde içinde tarihi eserlerin bulunduğu araca operasyon düzenledi. Operasyonda Helenistik, Roma ve Osmanlı dönemine ait altmış üç adet çeşitli dönemlere ait sikke, bir adet yüzük, bir adet yüzük ve bir adet hayvan figürlü obje ele geçirildi. Araçta bulunan C Ö, Y A ve S B isimli üç şüpheli hakkında Kemalpaşa Nöbetçi Cumhuriyet Savcısının talimatıyla yasal işlem başlatıldı. Ele geçirilen tarihi eserler İzmir Müze Müdürlüğü'ne teslim edilecek.